Boş günümüzde neden bu Red denen adamı kovaladığımızı bana söyleyebilir misin lütfen?
Öyle karar verdim. Güven bana iyi bir şey peşinde değil. İşte orada.
Çekil yolumdan.
Ayrıca güzel bir ödül kadar rahatlatıcı bir şey de yoktur.
Evet, öyle bir şey.
Dur biraz. Bunda ödül yok öyle değil mi?
İyilik de bir ödüldür.
Hayır. İyilik artı bir sürü para. Ödül budur.
Pes et Red.
Beni rahat bırakın. Ben bir şey yapmadım.
Tarık haklıydın. Sizi bu işin içine çekmemeliydim.
Çok incesin Selahattin. Minnettarım.
Sizden nefret ediyorum.
Ben etmiyorum.
Kes sesini!
Hey, en azından durum kötüleşmedi.
Hey Selahattin! Sana yapılacak tek bir iş verdim. Tek bir iş ve sen işi batırdın.
Ee, bakın, ha, bunu açıklayabilirim. Bu işte Enise ile çalışıyorum. Bunu anlayabileceğinizi düşünmedim.
Haklısın. Anlamıyoruz. O kadına güvenemezsin.
Kim demiş?
Sen dedi.
Sen dedin. Sürekli.
Ee, e, hmm.
Bir yere mi gidiyorsun Red?
Evet ama bu farklı. Bu önemli.
Nasıl?
Adı Meryem. Ve o kaçırıldı. Dağlardaki gümüş madenlerine götürüldü ve orada çalışmaya zorlandı. Yerlerini bilen birini bulmam yıllar aldı. Ve şimdi onu sokaktan kaçıran adam bana bildiği her şeyi anlatacak öyle değil mi Red?
Sana bir şey anlatmam. Aa! Ah, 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 Evet, evet. Sana her şeyi anlatacağım. Ah, ah.
O madeni bulacağız ve insanları oradan çıkaracağız. Ama tabii yardım gerekebilir.
Gümüşü hep sevmişimdir. Çok parlaktır bir kere.
Aa, neden olmasın? Biri o çatal dişli adama göz kulak olmalı.
Yağcılıkla her şeyi başarabilirsin.
Peki, şu Meryem bir dostum mu?
Hayır, kız kardeşim.
Bir grup suçlu gibi giyinmemizin nedeni ne peki?
Bu adamlarla iş yapacaksak iyi görünüp rol yapmalıyız, tamam mı? Pekala millet, rolünüze girin.
Sizler de kimsiniz?
Büyük General Behram'ı temsil ediyoruz. Biz eşkıyayız.
İşin başındaki kişiyi görmeye geldik.
Ne çeşit bir iş?
Seni ilgilendirmez. Şimdi geçmemize izin verecek misin yoksa patronla bu kadar paradan onu mahrum ettiğini mi açıklamak istersin?
Şu güzel altın çantasına dokunabilir miyim?
Onlar boyanmış bakır. Çok heyecanlanma yani. Pekala. Selahattin ve ben gidip patronu göreceğiz.
Siz ikiniz kampın yerleşimine bakın.
Birkaç saate görüşürüz.
Benden pek hoşlanmadığını düşünüyorum.
Hoşlanmadığı içindir.
İşe koyulalım.
Yeterince iyi değil. Daha sıkı çalıştır. Daha fazla gümüş istiyorum.
Peki patron. Bunu sizin için saklayabilirim efendim.
Hayır. İhanetten korunmanın en iyi yolu asla kimseye güvenmemektir. Anahtar bende kalıyor.
Patron, ziyaretçilerin var.
Çekilebilirsin. En iyisi. Olamaz. Şu eşkıyalar herkesle çalışıyor. Senin gibi hain bir kızla bile.
Aynı eski berduş, keçi çekiciliği ve ağız kokusu.
Aynı eski Enise. Ne istiyorsun?
Kalbinden geçeni teklif etmek, intikam şansı. Sana tek ve yegane Selahaddin'i sunarım.
Sen inanamıyorum. Muhafızlar.
Seni yalancı, iki yüzlü... Aa!
Aha, iyi iş çıkarttın. Ondan ne istiyorsun?
Bir iş istiyorum.
Ha? Ah!
Kurallar çok basit. Ben dur diyene kadar madende çalışacaksın. Şikayet yok. Soru yok. Hatta konuşmak yok. Şimdi iş başına.
Kişisel bir tur attırmayacak mısın? İncindim.
Konuşmak yok dedim. Bir dahakine bu dostumu kızdırırsın.
Hmm.
Ve onu kızdırmayı istemezsin değil mi?
Ah.
Sen şu koca ağızla çalışacaksın.
Dediğini yap. Çabuk kaldır şunu.
Ve bir şey olursa sepetlerinizi unutmayın. Gümüş sefil canlarınızdan daha değerli.
Ah.
Küçük adımlar at. Ve gümüşü unutma.
Biliyorum biliyorum. Muhafız konuşmayı yapmıştı. Aklıma gelmişken tüm muhafızlar nerede?
Muhafızlar madene giremez. Ah, çok fazla çöküntü olur.
Ah, sormamalıydım. Göçün! Ha? Ne yapıyorsun?
Gümüş.
Unut şunu.
Küçük adımlar.
Tamam mı? Bunu unutmam. Küçük adım, küçük adım, küçük adım, küçük adım, küçük adım. Küçük adım, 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 küçük adım.
Sepetiniz nerede?
Sana onu kızdırma demiştim koca ağız.
Oo, paha biçilemez. Sanırım böyle bir portreni yaptıracağım.
Ah, Bunu tahmin etmeliydim.
Evet, etmeliydin.
Kadınlar hepimizin batışı.
Bakıyorum sonunda yerini bulmuşsun. Bu hayvandan beslenen bir parazit.
Bu ne cüret!
Durun! Lütfen devam edin.
Hey, şuna bakın. Bu en iyi dostuma ihanet eden hain değil mi? Şey, aferin.
Anahtarı aldın mı?
Selahattin'de.
Ona nasıl verdin?
Kolayca. O kadar iyiyim.
Şimdi de 30 silahlı muhafızı halletmeliyiz.
Ben muhafızları hallederim. Plana bağlı kalın. İşçileri çıkartın ve yola devam edin. Ve Selahaddin'in sersemce bir şey yapmasına izin vermeyin.
Gelip alın o zaman. Hepiniz geri çekilin. Kalabalık etmeyin. Sıraya girin sefiller yoksa yemek yok.
Hizmetçi kız Enise. Şimdi anlıyorum.
Sadece yardım ediyorum.
Enteresan.
O yemiyor mu?
Patron mu?
Bizimle yemeyecek kadar iyi olduğunu sanıyor. Ama söylediğimi duymasın.
Bu küçük sırrımız olacak.
Patron.
Hala varken yemek getireyim dedim.
Peki bu lapayı neden yiyeyim?
Moraline iyi gelebilir. Adamlarına onlardan biri olduğunu gösterirsin.
Hiç sanmıyorum. Kafan hızlı çalışıyor Enise ama fikirlerinden bazılarını fazla ilerici buluyorum.
<laughs> Özür dilerim. Güven bana Berduş, yerimi bilirim.
Hey!
Hmm. Ne yapıyorsun sen?
Sana özgürlüğünü veriyorum. Hepimiz buradan gidiyoruz bu gece.
Hayır. Bize zarar verirler.
Korkuyorsun. Ama bu dağların dışında seni farklı bir hayat bekliyor. Seni oraya götürebilirim. Sadece ilk adımı atmalısın. Küçük bir adım.
Sana ne oldu Enise? Bir anda yalnız bir hırsızdan sadık bir çalışana dönüştün.
İnsanlar değişir.
Öyle mi? Sanırım yine de bu lapayı yiyeceğim. Biraz ister misin?
Pek aç değilim.
Sanırım ısrar etmek zorundayım. Biliyordum. Onca zamandır bana oynuyordun. Artık elimden asla kurtulamazsın.
Dostlarım şu tepenin yanında bekliyor. Çabuk hareket etmeliyiz. İlaç onları sadece yarım saat tutacak. Bununki biraz daha sürebilir.
Şimdi neyle başlayalım? Yalancı dilinle mi yoksa hırsız ellerinle mi?
Patron! Patron! İşçiler gitmişler.
Bu imkansız. Tek anahtar bende. Yanıldım. Seni yıllarca süründüreceğim. Ayağa kalkın sizi işe yaramaz sefiller. İşçilerimi bulun, kıpırdayın. Selahattin nerede?
Bir sorun var mı?
Hayır.
İşe yarayan bir plana dahil olmak çok güzel bir şey. En azından boşa kürek sallamadık değil mi?
Kendi adına konuş. Bir dahakine mahkumu başkası oynasın.
Affedersin. Nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Am, Ben Meryem.
Adım Selahattin. Ee, ha? Enise hala gelmedi mi?
İyi olacaktır Selahattin. O yalnız idare edebilir. Selahattin! En iyisi sersemce bir şey yapmasın dedi.
Sanırım çok geç.
Bana Selahattin'i getirin. Arkasında o var. Bundan eminim. Sen burada kalıp çadırımı koruyacaksın. Kimse geçmeyecek. Onu paramparça edip doğduğuna pişman edeceğim.
O da neydi?
Ne neydi? Ben bir şey duymadım.
Ne yaptın sen?
Hiçbir şey.
Enise? Geçti. Artık güvendesin. Bir at alalım ve... Aa! Sakallarınla ilgili bir şey yapmalısın.
İyi denemeydi derviş. Ne?
Burada!
Ah, ah, asla dinlemiyor.
Selahattin burada! Onu yakaladık.
Ne yapıyorsunuz? Kapıları kapatın.
Sana uzak dur demiştim.
Seni kurtarmaya gelmiştim.
Öyle mi? Nasıl gitti? Ah, ah, Kahramanım.
Bunu sonra konuşabilir miyiz lütfen?
Madenin içine koştuğumuzun farkında mısın?
Güven bana. Her şey kontrol altında.
Birimiz yakalanacaksa umarım o sen olursun.
Anlaşıldı.
Planında yakın zamanda kaçmakta var mı acaba?
Tabii ki var. Bu taraftan. İşçi bir kız bana başka bir çıkıştan bahsetmişti.
Kız mı?
Evet. Gizli tünel.
Aa! Peki şu arkadaşının gizli tüneli...
Yolu bulmaya giden kimse geri dönmemiş.
Yani etrafta amaçsızca koşuşturup olup olmadığı belli olmayan... Ah, ah! Bir tünel mi arıyoruz?
Planlarım eğlenceli öyle değil mi?
Madenin her köşesinin aranmasını istiyorum. O ikisini bulun. Sen niye bekliyorsun? Kıpırda!
Ama patron maden güvenilir değil ki.
Ben de öyle.
Bir kızdan bahsetmiştim. Şu bana çıkışı söyleyen kız. Adı Meryem.
Onca zaman sonra onu buldum.
O kadar heyecanlanma. Kardeşin olduğundan tam olarak emin değiliz.
Neden bahsediyorsun? Aynı isim, aynı maden. Bu o. Ne?
Bunu hissediyor musun?
Esinti. El ve dizlerimin üzerinde pisliğin içinde sürünmemi mi bekliyorsun?
Evet bu hoş olurdu. Bu tarafa gitmişler.
Ve buna eğlence diyor. Harika bir fikirdi karanlık, kötü kokulu ve çamurlu.
O çamur değil. Guano.
Guano da ne?
Şey, yarasa dışkısı değil.
Neredeyse şafak vakti.
Biliyorum.
Hava aydınlanınca bizi bulacaklar.
Biliyorum Duncan. Bana bilmediğin bir şey söyler misin lütfen?
Hmm, Anormal büyüklükte bir kafam var. Böyle kocaman.
Çok yardım oldu. Teşekkür ederim.
Oh, oh, hey!
Kımılda, daha hızlı. Hadi.
Oh, ama sen de o kadar zayıf değilsin.
Kımılda. Ah. Ah, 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 ah.
İşte orada. Çıkış.
Buna inanamıyorum.
<laughs> Bak kim haklıymış. Kimmiş? Evet, benim ben.
Hmm.
Buraya geleceğinizi biliyordum.
Ha?
Hamam böcekleri hep çıkışı bulur.
Bu kişisel oldu.
Bu da beni diğer iş adamlarından ayırıyor zaten. Kişisel dokunuşlar.
Berduş'un elinde değil, kibar değil. Ucuz bir dolandırıcıdan başka bir şey değilsin Berduş. Aklıma gelmişken sen bir canavarsın.
Doğru ama oldukça zenginim. İşi bitirin.
Hey kikirik. Ben kızınca sonu bu olur.
Sanırım sonumuz geldi. Senden bir an bile şüphe etmedim. Ah,
Evet biliyorum.
O değildi.
İyi misin?
O yaşıyor. Biliyorum.
İşlerin istediğin gibi gitmediğini biliyorum. Ama insanları kurtardık ve kötü adamı yendik. Oldukça iyi bir gündü.
Bu korkunç. Bütün gün o madendeydim ve biraz olsun gümüş alma fırsatım olmadı. Hem de hiç. Bunun için sen ve Selahaddin suçlusunuz. Berbat bir etkiniz var.
Çok üzgünüm Duncan. Bir dahaki sefer insanlara yardım etmemizin senin zenginliğini engellemesine izin vermeyiz.
Çok memnun olurum.
Oldukça iyi bir gün.